Başbakan Erdoğan ofisimde böcek bulundu dinleniyorum dedi. Gözler telekulak krizine çevrildi. Peki gerçekten her anımız, konuşmamız ve nefes alışımız dahi takip altında mı? Bu konuyla ilgili sokağa dinleniyor musunuz sorusunu soracağız. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Ne dersiniz başlıyor.
Bakın telefonları dinlemeye kalkarsanız 75 milyon, 60 milyon hapis atarsınız. Kimi telefonda hükümete küfreder, devlete, Allah'a, dine, imana, telefon trafiğiyle ya neye varmak istiyorlar? Bunlar insanlar niye dinliyorlar? Ben anlayamıyorum. Ama ben dinlendiğime inanıyorum. Herkes dinleniyor.
Yok, biz sade vatandaşız. Zannetmem bizi dinlesinler. Ama öyle bir şeyler var yani, dinliyorlar.
Yani ben dinlendiğimi düşünüyorum. Çok da dikkat ediyorum.
Bazen aklıma geliyor yani. Geliyor ama hani neden de dinleneyim diye de düşünüyorum ama konuşmaların genelde dinlendiğini de biliyorum.
Ya şimdi bizim gibi bir gizlimiz saklımız yok ki. Yani bizim gizlimiz saklımız olmadığı için başbakanlar, belediye başkanları, o tür kişiler dinlenebilir yani.
Evet, dinleniyorum.
Neden? Mesela bize açıklar mısınız?
Neden? Hiç kimse bunun nedenini açıklayamaz. Çünkü ileride birilerine bir şeyleri yapıştıracaklar. Şimdiden dinliyorlar. Ben de dinlenildiğimi biliyorum ara ara.
Mesela telefon olarak.
Tabii, evet, telefonumdan dinleniyorum.
Nereden hissediyorsunuz peki dinlendiğini?
Bazen yankılanmalar geliyor. Öbür hattımdan gelmiyor, tek hattımdan geliyor. Sürekli kullandığım hattımdan geliyor.
Emekliyim, emekli maaşım var, gizli kapaklı işim yok diye dinleniyor ki.
Herkes, başbakan dinleniyorsa biz de dinleniyoruzdur herhalde.
Mesela nasıl dinleniyorsunuzdur?
İletişim sistemi aracılığıyla dinleniyoruz olabilir yani.
Telekulak tartışmalarından sonra halk dinleniyor mu sormaya devam ediyoruz.
Yo, niye dinlesinler ki?
Böyle bir şey düşünmüyorsunuz.
Yani.
Bizi kim dinleyecek? <laughs> Kimseyle bizim işimiz yok. Hiç kimsenin de bizde işi olmaz ya.
Gizli saklımız yok diyorsunuz. Bizi niye dinlesin?
Kimseden korkumuz şeyimiz de yok.
Başbakanın dediği gibi derin devlet her ülkede olduğu gibi bizim ülkemizde de vardır. Bunlar ülkelerin gerçekleri. Yani biz de televizyonlardan takip ediyoruz. Bilgimiz o kadar ama doğru olduğuna tahmin ediyorum.
Yani öyle bir şüphe var tabii ama özel olarak ben dinleyip dinlemeyip bilmiyorum tabii.
Yok, düşünmüyorum. Önemli biri değilim çünkü.
Önemli kişiler mi dinleniyor?
Evet. Benden
Yok, ben düşünmüyorum. Ben bir AK Partiliyim. O yüzden ben cevap vermem bu sorulara. Seviyorum. Erdoğan ne demişse doğrudur.
Başbakan şey kullansın, böcek ilacı kullansın.
Vallahi telefonlarım dinleniyor olabilir. Kuşku insan yaşamına zarar verici bir olgudur. Dolayısıyla kuşkulu yaşamak memnuniyet verici değil. Bir vatan Olabilir, olmaz diye bir durum yok.
Böyle bir şey olabilir diyorsun.
Kesinlikle olabilir.
Başbakan Erdoğan ofisinde böcek bulunmasının ardından birçok iddia ortaya atıldı. Biz de bu konuyla ilgili sokakta dinleniyor musunuz sorusunu sorduk. Birbirinden ilginç cevaplar aldık. Bir sonraki Ne Dersiniz programında karşınızda olacağız. Hoşçakalın.